Ben de F on altı yarrağımı sokayım. Mirage avlarım. Biz Türkler Mirage avlarız. Avlayamadık. Abi ananı sikeyim. What the fuck is the trouble bro?
One floor.
Thanks.
Coming for you motherfucking Mivec. Kill yourself Mivec. De MiG yirmi dokuza döneyim. Vay babanın kemiklerini. Git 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 hayatımdan git. Hayatımdan git. Hayatımdan git. <laughs> Git git istemiyorum. Anneni sik. Oğlum o ne? Vay ananı.
Hey, kid.
Hey ki.
Çok geriden geliyormuş gibi geldi.
Director wants to see a rollover. You okay with that? Remember, if you don't feel good, just abort the shot.
Biz Türkler roket yemeyiz. Biz Türkler yak yüz kırk yedi keseriz. Biz Türkler roket doşlarız. Ya MiG yirmi üç git hayatımdan la. Oğlum bak döner keserim seni. Ne döner sermaye mi? Abo. Git. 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 <clears throat> İçimden. Ne oluyor? Ha onda vurdum ki. Onda vurdum ki. Vurdum. Vurdum. Dön. Dön ona. Dön ona. Senin gibi roketim ben anasını. Neyse kardeşim galiba bizim kumarımız buraya kadarmış. Geri dönemezsin arsızca kaçtığın andan.
One floor.
Oh, thanks.